Evet, T S K'ya ait askeri konvoy Suriye'ye giriş yapıyor. Önemli bir gece yaşıyor şu an yeni Suriye hükümeti ve Suriye. Bu anlamda karışıklıklar hala devam ediyor. Hermon Dağı'nda kurulmaya çalışılan radar üssü bizi de yakından ilgilendiriyor. Niye Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor? Çünkü orada Türkiye'nin üsleri olsa İsrail bir defa değil bin defa düşünür. Sevgili dostlar merhabalar, ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analize karşınızdayız. Sevgili dostlar, ben bu videoyu çekerken Suriye'de çok çok önemli gelişmeler oluyor. Özellikle Suriye'de şu an an itibariyle Esad döneminden kalma bir takım eski askeri unsurlar seferberlik ilan etti. Nerede? Tartus ve Lazkiye tarafında ki Tartus, Lazkiye o deniz kenarında olduğu önemli mevkilerdeki yerlerde zaten Esad taraftarlarının daha önce çoğunlukta olduğunu biliyorduk. Buna benzer ufak tefek çaplı da olsa bazı ayaklanma girişimleri olmuştu ama bu sefer gerçekten de çok büyük komplike hareket edilen bir durum var. Bu durum karşısında da yeni Suriye hükümeti ve bu anlamda diğer güçler, Suriye Milli Ordusu vesaire seferber olmuş durumda. Esad döneminden kalan güçlere karşı orada böyle bir çatışma durumu söz konusu. Tabii bunlar olurken aslında olmadan önceye de bakmak lazım. Olmadan önce biliyorsunuz İsrail Suriye'deki ilerlemesine devam ediyor. Suriye'de işgallerine, daha doğrusu öyle söyleyelim daha yerinde olur. Suriye'deki işgallerine devam ediyor. Tam da bu noktada ben burada son dakika gelişmeleri var. Onları da size aktaracağım. Bakın bu karışıklıkta kimin işine gelir, kimin işine gelmez. Şimdi bir önceki açıklamalara dayanarak bu karışıklıkları yorumlamak lazım. İsrail ordusu şu anda an itibariyle Suriye'nin Kuneytra vilayetindeki El Haşab bölgesinde e, yolları kapatarak kontrol noktası kurdu. Kontrol noktası kurdu. Şimdi Suriye'de kendine doğru bir Suriye'de İsrail kendine doğru bu olayların bir aşaması olur mu? Bunun da bir şekilde güya bunları bahane ederek ilerlemesine devam ediyor. Zaten halihazırda Netanyahu'nun bu olaylar olmadan önce birkaç gün önce Netanyahu, Netanyahu'nun yaptığı açıklamalar vardı. Ne dedi Netanyahu? Dedi ki biz dedi Suriye'de federal bir yapıdan yanayız. Bu anlamda Dürzileri ön plana çıkardı. P Y D, P K K, Y P G'yi orada ön plana çıkardı. Onlara elimizi uzatıyoruz dedi, dostumuz dedi. Tam bu gelişmelerden sonra bir anda Suriye'de e, tekrardan ayaklanmalar çıktı. Özellikle bugünkü ayaklanma yeni Suriye hükümeti anlamında tabii çok böyle sıkıntılı bir hususa da işaret ediyor. Buradaki Esad döneminden kalma rejim güçlerinin o milisleri e şimdi burada çok enteresan ayaklanma yaparak bir şeyi de yapmaya çalışıyor. Şimdi İsrail bunu söyledi. Peşinden bu ayaklanmalar, herkes bundan cesaretlendi. Herkes cesaretlendi. E şimdi Dürziler cesaretlendi. Orada Suriye bayraklarını indiriyorlar. Ya Dürzi bayrağı çekiyorlar ya İsrail bayrağı çekiyorlar. Bunu gördük. Süveyda'nın meydanında da gördük. İsrail bayrağını tabii sonra e, orada indirip tekrardan yaktılar falan, böyle olaylar oldu ama yeni Suriye hükümeti reaksiyon alıyor ama yetersiz kalıyor. Yeni Suriye hükümeti mesela şimdi bu Esad güçlerinin, yani Esad döneminden kalma güçlerin yaptığı isyandaki reaksiyonu onda birini İsrail'e gösterme. Diyeceksiniz ki ya o kadar şey yok, silah vesaire yok. Tamam da en azından uluslararası arenada bu anlamda İsrail işgallerine karşı bir mekik diplomasisi uygulanabilir. Türkiye'ye üs verme konusunda Şam taraflarında e, Ahmet El-Şara buraya geldiğinde konuşmalar oldu. Hala bir reaksiyon alınmadı. Mesela Türkiye'nin orada o üç bölgede üs kurması muhtemel olan yerlerde konuşulan, daha önce de bizimle konuştuğumuz üç bölgede üs kurması İsrail'e karşı bir rest çekmektir, set çekmektir. Hala neyi bekliyorlar? Bakın peş peşe ayaklanmalar çıkıyor. Şimdi Humus'ta yine Esad döneminden kalma bir takım milis kuvvetlerin eski askeri kuvvetlere yönelik operasyonlar devam ediyor. Onların da Humus'ta ayaklanmaları çıktı. Şimdi Tartus Lazkiye'ydi, Humus. Ben şimdi buradan son dakikaları size an ve an buradan iletiyorum. Yine sevgili dostlar bakıyoruz. Bak Suriye'de tüm silahlı güçlere Esad döneminden kalma askeri anlamda bazı bir takım gruplara yönelik operasyonlara katılmaları için emir verildi. Şimdi burada Sultan Murat Tugayları var. Pek çok bizim Türkmen Tugaylar var. E, Lazkiye tarafında Türkmen Dağı'na yakın olan yerlerde alınan önlemler var. Şimdi Türkmen kardeşlerimiz de orada çok önemli reaksiyonlar gösteriyor. Hatta bak Suriye'de, bak şu an son dakika, Suriye'de sabah sabah sekize kadar sokağa çıkma yasağı ilan edilmiş. Şimdi çok önemli bir gece yaşıyor şu an yeni Suriye hükümeti ve Suriye. Bu anlamda karışıklıklar hala devam ediyor. Bu karışıklıkların böyle olacağı, hala tam anlamıyla her şeyin süt liman olmadığını biz zaten çektiğimiz eski videolarda söyledik ama buradan sağ olsun bizim arkadaşlar hep bizi linç etti, takipçilerimiz. E gelinen noktada bakın bakalım neler oluyor. Suriye Savunma Bakanı Ebu Kasra'nın bir açıklaması var. Tüm askeri birliklere çatışma bölgelerine intikal etmeleri, genel durumu kontrol altına almaları ve siviller ile devlet kurumlarını korumaları yönünde talimat verdi. Bu anlamda orada da çok büyük karışıklıklar var. Tam da İsrail'in açıklamalarının hemen ertesinde bunların olması hiç tesadüf değil. Hiç tesadüf değil. Ha, İran'ın dahli var mı? İran'ın dahli var mı yok mu tartışılır ama var gibi. Bak var gibi. Niye var gibi diyorum? Çünkü bazı Şii milislerin de buna katıldığı söyleniyor. Özellikle Tartus bölgesinde. Şimdi burada da sıkıntı. Bunlar şimdi İran'dan emir almadan hareket etmez. E, İran neyin peşinde? Geçenlerde mesela İran biliyorsunuz diplomatik anlamda birkaç sürtüşme oldu. Bizim aramızda bazı hususlardan dolayı. Aslında Sayın Hakan Fidan'ın açıklamaları İran'ın pek hoşuna gitmemiş ama Hakan Fidan orada önemli şeyler söyledi. Yani İran hemen böyle direkt bodoslama üstüne alındı vesaire. Büyükelçiler çağrılma durumu, konsoloslukların falan. Ya şimdi çok enteresan ya. Şimdi bak ilginç planlar var. İran biraz uyanık olmalı. Şimdi İran'ı ben bu ara böyle tam reaksiyonu düzgün tutamadığını, direksiyonu biraz bu anlamda farklı kaydırdığını da düşünüyorum. Bak ben her zaman ne diyorum? İran. E bunu hepimiz söylüyoruz. İran, bölgede Türkiye, bak bunların Rusya ayrı bir güç dengesi oluşturması lazım.
Emperyalizme karşı, yani emperyalizme derken buradaki küresel şeytani elitlerin özellikle Arz-ı Mevut projesi gibi Siyonistlerin oluşturduğu bu projelere karşı kader birliği yapması lazım. E bu Siyonist denen canavar, bu Siyonizm denen canavar yarın Lübnan, Gazze'de bunları yapan, Lübnan'da bunları yapan, efendim Suriye'de bunları yapan, Suriye toprakları neresi yüzde otuzu İsrail işgal etti. Şimdi birazdan göstereceğim haritada. E diğer taraflarda Irak zaten biliyorsunuz o önceden beri öyle otonom bir şekilde ayrıldı. E şimdi kim kaldı bölgede böyle güçlü, bakın diri askeri olan birlik olarak mazisi ve tarihi anlamında da güçlü olan iki devlet kaldı. Türkiye, İran. Şimdi bu çok önemli. Bu dengeyi iyi kullanmak lazım. Bir söylenti de var. Bak şuyu vukuundan beter. Ben söylemek istemiyordum ama hadi burada dillendirelim. Güvendiğim kaynaklarda da bunu konuştuk. Ne diyorlar biliyor musunuz? Bak çok acı bir şey. Azerbaycan'la İran'ı karşı karşıya getirecekler. Küreselci akıl. Azerbaycan'la İran'ın karşı karşıya gelmesiyle beraber oluşacak çatışma alanı çerçevesinde Türkiye'yi de, zaten Türkiye orada tabii ki Can Azerbaycan'ın bu anlamda orada yanında, her zaman olduğu gibi yanında. Can Azerbaycan'ın yanında olacak Türkiye. E ne oldu bu sefer? Cephe oldu. Türkiye, Azerbaycan ve İran cephesi. Şimdi çok tehlikeli işler oluyor. Küresel akıl böyle işliyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Siyonist akıl böyle işliyor. Biz bu oyunlara gelmememiz lazım. Ee, ona dikkat etmemiz lazım. Şimdi burada bir harita var. Çok çok önemli. Bu harita çok defa paylaşıldı. Ee, önemli bir harita. Dürziler konusunda bir otonom e, bölge. Dürzi özerk bölgesi kurulmaya çalışıyor. Normalde Süveyda taraflarında şu aşağıda Dürzi e, topluluğu daha çok ama enteresan bir şekilde İsrail, bakın şurada ince bir hat var. İnce bir hat var. O ince hattın İsrail savunma hattı. İsrail'in buraya kurduğu yedi tane üs var. yedi tane üs var. İşgal ettiği yerler İsrail'in. Önden başlattığı savunma hattını daha da öne taşıyarak Dürzileri de bir nevi ileri karakol kapsamında savunma hattını Şam'ın otuz kilometre güneyine kadar, altmış kilometre güneyine kadar indirmeye çalışıyor. Çık- çıkarmaya çalışıyor. Şimdi bu çok önemli. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi o kurduğu savunma hattı İsrail'in. Bakın haritada görülüyor. Kurduğu yerler. Hermon Dağı ki ayrı bir parantez açacağım. yedi tane üs var burada. Hader, Jubata El Kasab, El Hamidiya önemli bir bölge. Kuneytra hep konuşulan ve sürekli İsrail tarafından Kuneytra'nın içlerine, köylerine kadar hala yol kontrolü. Az önce de son dakikayı da verdim yine İsrail kuvvetleri, e, İsrail enikleri, kuvvetleri demeyelim, enikleri orada yine e, yol kesmişler. Yine bakıyoruz e, El Kuntna'ya kadar giden bir hat. yedi tane üs. Şimdi Hermon Dağı niye önemli? Hermon'daki üs. Hermon'daki üs radar üssü.
Şimdi Hermon'da radar üssü kurulmaya çalışılıyor. Hermon Dağı'nda kurulmaya çalışılan radar üssü bizi de yakından ilgilendiriyor. Niye Türkiye'yi yakından ilgilendiriyor? Çünkü alçak irtifa alanı olarak Türkiye'nin de bir bölümünü kapsıyor. Neresi mesela? Akdeniz hattının yarısından başlayarak Mersin, Adana, Osmaniye, Hatay, Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, buradaki hattımızı da bir şekilde o alçak irtifa tespit üssünde, radar üssünde etki altına alabiliyor. Bu çok tehlikeli. Şimdi birileri yazacak yoruma yine. Ben anlamıyorum bu birilerini, bazılarını. Arkadaşlar Allah'ınızı severseniz, yani Politalk izleyicileri artık, yani yıllardır video çekiyoruz. Belki kaçıncı videomuz. Artık bu konuya alışmalı. Şimdi yazacaklar, diyecekler ki e hocam sen onu söylüyorsun da burada Malatya'da Kürecik üssü var. Kürecik üssünden hiç bahsetmedik mi? Vicdansızlık yapmayın. Kürecik üssünden en çok bahsedenlerden biri benim. Benim nasıl bu anlamda Amerika ve Amerika politikalarına karşı mücadele verdiğimi, emperyalizme karşı mücadele verdiğimi buradaki sıkı kemik takipçiler şahittir. Yeni gelenler tanımıyor ki, bilmiyor. Bir yazın Google'a, bir araştırın ya. Yani çok önemli. Ben Kürecik radar üssü daha kurulurken o zaman, bak hatırlıyorum, üniversitedeydim herhalde. Ya da tam hatırlamıyorum, üniversiteden çıkmış mıydım, mezun mu olmuştum, neyse. Ben o zamanlar Kürecik radar üssü dedim ki eyvah, İsrail'i koruma üssü kuruluyor, sakın buna izin vermeyin. Zaten İncirlik diye bir bela var, ikinci bela çıkmasın, ama kuruldu. Kuruldu. Maalesef kuruldu. E, tabii bu da önemli ama şimdi Kürecik oradan, diğer taraftan, o Kürecik biraz İran için kuruldu. İran'dan atılacak şeyler için, direkt haber gitmesi için. E diyeceksiniz ki NATO üyesi mi İsrail? Değil ama maşallah NATO'da diğer ülkelerden daha itibarlı Amerika nezdinde. Neyse, o da ayrı bir konu. Onu gördük. E şimdi Hermon Dağı'ndan da aşağıdan kurduğu zaman güneyden diğer taraflarda etki altına alınıyor. İsrail bu anlamda kendini bu Hermon Dağı'nın stratejik noktasını iyi bir şekilde kullanıyor. Lübnan'a giden hattı da kesiyor Hizbullah. Bu çok önemli. Yani bunlara dikkat edeceğiz. Yeni Suriye hükümetinin de e, artık bu anlamda Türkiye ile gerçekten samimi işbirliği yapacaksa yüzde beş yüz gümrük vergileriyle uğraşmayacak. Allah'tan o zaman gündeme getirdik. Bizim gibi birkaç vatansever ne oluyor dedi ya. yüzde beş yüz gümrük vergisi mi olur dedi. Ticaret bak bize dediler bir de yalan söylüyor. E kardeşim o üstü kapalı biz Suriye'ye yardım edecekmişiz. Böyle üstü kapalı yardım mı olur? Ticaret Bakan Yardımcısı gitti Suriye'ye o zaman, görüştü vesaire, bir şekilde konuştular. Serbest ticaret anlaşmaları falan filan peşinden geldi. E sonra vize olayı yüz elli dolar, Avrupalıya yüz dolar, bize yüz elli dolar. Ya dokuz yüz on bir kilometre hattımız var. Çok enteresan şeyler bunlar. Yeni Suriye hükümetinden benim beklediğim, Türkiye'yi bu anlamda eğer kendi meşruiyetini daha da sağlamlaştırmak istiyorsa, İsrail'in işgaline son vermek istiyorsa, İsrail'in onların stratejik yerlerini işgal etmemesini istiyorsa, Türkiye'ye de bu anlamda daha sıkı ilişkiler, Türkiye, Türk devletiyle daha sıkı ilişkiler yapması lazım. Nasıl? Üsler konusunda acil karar vermesi lazım. Orada Türkiye'nin üsleri olsa İsrail bir defa değil bin defa düşünür. Diyeceksiniz ki ya bırak hocam sen de Hamas'ı. Vallahi de düşünür, billahi de düşünür. İsrail neye acaba göz şey yapacak, nasıl yapacak bunu Çok fazla böyle e, yapamaz. Yani göz ardı edemez bazı şeyleri. Zaten bak yeni işler oluyor Türkiye'ye karşı. İsrail hazırlık yapıyor. Ne hazırlığı? E şimdi İsrail Şimbet, Mossad değil Şimbet, diğer istihbarat teşkilatı da Türkçe bilen, Türkiye'yi analiz yapabilen şey arıyor. E, kişiler arıyor. Şimdi çok enteresan. Şimdi bayram değil, seyran değil. Bunun haberleri çıktı. Ee, Jerusalem Post'ta da çıktı İsrail'de. Diğer taraftan yeni yine bir haber. İsrail Ordusu Savunma, Savunma Bakanlığı e, Türkçe X hesabı açtı. Bir de Türkçe açıklama yaptı bir tane orada İsrail askeri. Türkçe X hesabı açtı. Bu aralar Türkiye'nin üstüne çok şey yapıyorlar. Dikkat etmek lazım. Milletimiz uyanık olsun. Devletimiz zaten gerekli hamleleri mutlaka şu anda zaten masa başında e, ülkeler nezdinde uluslararası arenada gerekli diplomasi ataklarını yapıyor. Ama diplomasinin bazen çaresiz kaldığı yerde silahlı mücadele başlar. O silahlı mücadele konusunda da Suriye'nin kuzeyinde daha fazla işler resmileşmeden, İsrail'in bu destek söylemleri daha fazla artmadan, Amerika Trump hazır başka bir şeye oyalanmışken buralarda en azından bu P Y D, Y P G denen terör örgütü, terör hücrelerine karşı Suriye'deki bataklığı kurutmamız lazım. Bu iş bir şekilde bak diplomasiyle bilmem neyle konuşmayla olmuyor. Olmayacak, olmayacak. Niye bıraksın? Tır tır silahlar boşuna mı verildi oraya? Bilmem kaç bin kişilik kuvvet kurdular. Yani dünün çapulcusu sağ olsun CENTCOM, Amerika Merkez Kuvvetler Komutanlığı başındaki Michael Eric Kurilla inanılmaz derecede oraya yatırım yaptı Pentagon. Bir anda vazgeçer mi? E, İsrail de vazgeçmediğini Netanyahu üç dört gün önce yaptığı açıklamada söyledi. Dolayısıyla çok büyük sıkıntılar var. Dikkatli olmamız lazım. Bu arada bakayım Suriye ile alakalı bir son dakika var mı? Evet, T S K'ya ait askeri konvoy Suriye'ye giriş yapıyor. Bak çok enteresan. Ne zaman paylaşılmış? yirmi yedi dakika önce. Daha çok yeni ben bu videoyu çekerken. Tabii video yarın yayınlanacak. O zaman yarın neler olur yarına kadar bilemeyiz. Çünkü sabah sekize kadar sokağa çıkma yasağı var Suriye'de. Çok enteresan gelişmeler. Suriye'deki gelişmeler çok çok enteresan. Halep'in güneyindeki Sifire bölgesinde askeri gruplar seferberlik ilan etmiş. Sahil bölgesi tamamen temizlenmeli diye yorumlar var. O sahil bölgesi, Tartus, Lazkiye sahil bölgesinden bahsediliyor. Oralarda zaten bu tarz ayaklanmalar çıkacağı belliydi. Hama'da çok büyük sıkıntılar var. İdlib, İdlib'e girdi Türk Silahlı Kuvvetleri bir konvoy. İdlib'e girmiş. Şu an videolarını görüyorum arkadaşlar. İşte enteresan olaylar oluyor. İşte İsrail'de bir yandan İsrail ilerliyor. Bir yandan şimdi Türkiye, işte Türkiye'ye burada alan açarsa yeni Suriye hükümeti işini kolaylaştırır ama yeni Suriye hükümetinin bu anlamda bir sınavı bu bence. Bu sınavı bakalım yeni Suriye hükümeti verebilecek mi? Onu da e, Bir kez daha göreceğiz. Sevgili dostlar, gelişmeleri sizlere aktarmaya çalıştım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bazen görüyoruz böyle, ya hocam işte şöyle yapıyorsun, işte şunu haksız yeni Suriye hükümetine yüklendiğim zamanlarda da bana kızıyordunuz. Gelinen noktaya bakın. Benim çekincemi anlamışsınızdır herhalde. İsrail yüzde otuzunu ve stratejik yerleri harita üzerinde de kaç defa gösterdim, işgal etti. Bu önemli bir şey. Dikkat etmek lazım. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Sizler de bu videonun altına lütfen samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.